Sayın Ata Aksu çekildiğini açıkladı, belirtti. Öncelikle doğru mudur?
Doğrudur, doğrudur. Şimdi bugün geldiğimiz noktada Türk futbolunun kaotik bir ortamda olduğunu biliyoruz. Yeni kaos yaratmamak için, tartışma yaratmamak için, yeni yeni problemler yaratmamak için çekilmeyi uygun gördük. Yıldırım Bey de yakışır buraya. İnşallah başarılı olur. Kendisine başarılar diliyorum.
Sayın Başkanım, her zaman listemde son dakikaya kadar bir kişi eksik kalacak. Ata Başkan'a, Ata Aksu'ya mutlaka yer vardır demiştiniz.
Şimdi öncelikle Sayın Ata Aksu'ya teşekkür ediyorum. Türk futbolu için tek halde girmenin doğru olduğuna kendisi hemfikirdi. Çünkü buradan tüm genel kurulun gücünü alarak çıkmak lazımdı. Sayın Aksu'nun dediği gibi ben hiçbir zaman hiçbir Türk takımı Avrupa'ya gitmesin demedim. Ve kim hak ediyorsa muhakkak gidecektir Avrupa'ya. Ama UEFA ile diyaloglarımız daha farklı açıdan olacaktır. Her yeni yönetimin farklı görüşleri, farklı düşünceleri vardır. Farklı savunma tarzları vardır. Ben de bunu yapacağımı beyan ettim. Ve kim hak ederse de gidecektir muhakkak UEFA'ya. Sayın Ata Aksu futbolun içinden gelen, Türkiye'de tanıdığım nadir onurlu kişilerden biridir. Hiçbir zaman kendisi için listemde yer teklif etmedim. Çünkü kendisi öyle bir teklifte bulunmak onu kırmak demektir. Hiçbir zaman da öyle bir teklifle gelmedi karşıma. Tek gayesi futbolun bir kişi altında toplanıp herkesin arkasında olmasıydı. Kendisiyle de o konuda konuştuk, antak kaldık. Benim de gençliğimi görüp sen yürüsen daha çok yorulursun dedi. <laughs> Hayırlısıyla Türk futbolu için hepimiz hep beraberiz. Biz bir aileyiz.